6 yıldır birliktelik yaşayan Seren Serengil ve Mustafa Rahman Tohma ayrıldı. Gördüğüm lüzum üzerine ilişkimi bitirdim dedi. Seren Serengil uzun zamandır aşk yaşadığı sevgilisi Mustafa Rahman Tohma ile olan ilişkisini bitirdiğini açıkladı. Seren Serengil ve Mustafa Rahman Tohma'dan kötü haber geldi. Ünlü ikili ayrılık kararı aldı. Haberi sosyal medya hesabından duyuran Seren Serengil, gördüğüm lüzum üzerine Mustafa Rahman Tohma ile olan ilişkimi bitirme kararı almış bulunuyorum. Kendisine bundan sonraki hayatında mutluluklar dilerim mesajını paylaştı. Her fırsatta Tohma'ya olan aşkını dile getiren Seren Serengil'in sürpriz kararı kafaları karıştırdı. Seren Serengil sevgilisiyle olan bütün fotoğraflarını kaldırırken Tohma'nın paylaşımlarını silmemesi dikkatlerden kaçmadı. İlişkisini bitirmeden hemen önce Instagram hesabından iki çocuğum var, evlisin, ahlaksız paylaşım yapan Seren Serengil'in bu mesajı aldatıldı mı sorularını akıllara getirdi. Büyük depremde ailesini kaybeden Mustafa Rahman Tohma'nın yaptığı paylaşım ise kafaları karıştırmıştı. Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok, senin diye yer kaldıysa başıma koysam biraz anne ifadelerini kullanmıştı. Mustafa Rahman Tohma, Seren Serengil'in sağlık sorunları yaşadığı dönemde sevgilisinin en büyük destekçisiydi. Seren Serengil 6 Şubat'ta meydana gelen depremde ailesini kaybeden Tohma'nın yanından bir an olsun ayrılmamıştı. Ancak ünlü çiftin ayrılık kararı aldığı da iddia edildi. Seren Serengil yaptığı paylaşımlarda iyi ki de evli değilim ve iyi ki çocuğum yok. Hayatım şu an bundan dolayı harika bence. Ve bir sonraki yaptığı paylaşımda ise denginiz olmayan insanlara tevazu gösterip eşitmişsiniz gibi davrandığınızda bir süre sonra sizi kendi seviyelerinde görmeye başlar ve sınır ihlali yaparlar. Bu hiç değişmez dedi. Seren Serengil son yaptığı paylaşımda ise hayatımın cümleleri 10 kere altına imzamı atarım. Değerimi bilmen için gitmem mi gerek, silmem mi gerek, ölmem mi gerek ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.